Ulan bu sabah ölmüştü bu herif, ne çabuk geri geldi ya, anlatın.
Vallahi billahi bu sefer tamamen öldü abicim.
Ulan bu işte bir kelek var ama uyanamadım, söyle lan, söyle.
Olsa vermez miyim? Vallahi yok. Ama çocuklar. Hayır, iyi peki. Ne güzel yaratmış sizi yaradan. Ne güzel yaratmış sizi yaradan. İstemem esmesin, yerler incitir. İstemem esmesin, yerler incitir. Güzelsin sevdiğim, gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim, gülden goncadan. Uzanmasın sana eller incitir. Uzanmasın size eller incitir. Bitti. Hayır, bitti ama, bitti ama, bitti ama, bitti ama. Bu sizler içindi. Sizlerin güzelliği için. Tamam? Teşekkür ederim.
Elinin körü! Kalk ulan kalk! Senin Yugoslav kaçmış.
Kaçmışsa kaçmış. Ne? Kaçmış mı?
Bak Perişan, bu belayı başıma sen sardın. Akşama kadar bu Yugoslav gelmezse... vallahi, billahi, tallahi... gebertirim ulan seni.
Bulurum, bulurum abi. Alo, ya alo, alo.
Erkek milleti.
Vay tontiş ablacığım.
Ay ödümü patlattın manyak!
Hayrola böyle erken erken?
Takım dünden beri kampa girdi. Kilyos'ta pazara şampiyonluğa oynuyoruz.
Bahar, Bahar da geliyor mu?
Allah kahretsin seni! Kaç kere söyledim kas kafa! Çıkar aklından o kızı! Hem haftaya nişanları olacak. <laughs>
Rumenige'yle mi?
Aa, tabii, harika çocuk. Yetenekli, zengin, yakışıklı, kibar... Üstelik Bahar'a aşık.
Çok aşık.
Ay gene para mı istemeye geldin benden?
Hayır abla, ne olur. Ulan Allah rızası için görüştür beni 5 dakika Bahar'la ben.
Defol başımdan! Ay baş dedim de başım aklıma geldi. Allah kahretsin salak, şaşırttın beni! Acaba hangi başımı taksam? Ha şuradaki başımı takayım en iyisi. Ne oluyor be?
Gelme. Gelme üstüme!
Ay ne oldu canım, ne oldu? Ay bacacığına bir şey mi oldu? Aç bakayım bacacığını.
Adele çekmesi galiba hocam.
Ay ne yapacağız şimdi?
Alay mı ediyorsunuz hocam? Sizden iyi masaj yapan bulunur mu? Ne olur hocam, ne olur. Ay hadi hocam, ne olur. Ay, işte şurası hocam. Ay, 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 ay.
Ay.
Ay çok iyi geliyor hocam. Daha yukarı.
Eyvah, yukarı mı?
Daha yukarı hocam.
Ay çıkmayayım yukarı.
Ay, oh, ay.
Ay. Ay ay ay.
Oh. Niye titriyorsunuz hocam?
Ay hava soğuk da canım. Ay ay.
Ay çok şakacısınız.
Ay öyleyimdir canım.
Oh, şurası, biraz da şurası, şurası.
Ay. Orası mı? Ay orası değil galiba.
Ay.
Ay oraya dokun. Ay.
Ah, ah, oh, oh, oh.
Ay.
Ay, siz galiba hastalanıyorsunuz hocam.
Ay. Ay, ay Türk gibiyim maşallah. Ay.
Ay, oh, çok iyi geldi hocam, sağ olun.
Ay canım. Ay geldi mi bir şey değil canım. Ay, ay kalk.
Oh.
Ay. Ay.
Sağ olun hocam.
Ay.
Kaldırın, kaldırın! Allah kahretsin sizi!
Ay, ay!
Şu halinize bakın! Aklınız fikriniz kocada tabii! Şu halinize bakın! Ayol ne bu, kondisyon mu? Kondisyon zerresi yok sizde! Hadi çalışın, çalışın! Şu halinize bak, tabii gece kulüpleri, gece kulüpleri, gündüzleri bilmem ne! Hadi çalış, kaldır kız, kaldır! Şu haline bak, şu haline bak, şunun şu haline bak! Aferin ha! Bu ne kız, bu ne kız? Şu haline bak, şu haline bak, erit şunları biraz!
Ay hocam öldük, 2 saattir aynı hareketi yapıyoruz.
Kondisyonunuz eksik, çalışın bakalım, hadi, hadi!
Ay, ay ne olur 5 dakika müsaade hocam. Denize girebilir miyiz hocam?
Denize menize girmek yok, hadi, hadi!
Hadi hocam ne olur müsaade edin. Yalvarırım hocam ne olur.
E girin hadi bakayım hadi.
En büyük, pisliği, başka büyük yok.
Ay gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme makyaj...
Ay canım benim. Ay benim. Ali canım. What is this?
Siz de girsenize hocam.
Malum mazeretim var.
Anladım, özür dilerim.
Canım.
Hadi gel sıra. Hadi bakalım. Aa, yapma Suat. Suat. Hocanın bugün farklı yüzünde değil mi? Sesi biraz acayip çıkıyor.
Ne oluyor bugün size hocam? Ay vallahi rahatsızsınız siz.
Ay sana öyle geliyor.
Otelde iki oda eksik verdiler bize. Sizinle aynı odaya düştük.
Ne? Yani sen ben ikimiz...
Ne oluyorsunuz?
Şey yani ne kadar iyi olmuş demek istedim canım. <laughs>
Gider gitmez size ıhlamur yapayım.
Ay o zaman hemen dönelim. Ay ne duruyoruz? <laughs> Ayıkla pirincin taşını.
Buldunuz mu?
Her yere baktık abi. Hudut kapılarından ve havaalanlarından çıkış yapmamış. Mutlaka şehirde.
Mutlaka diğer kulüplerden biri kaçırmıştır.
Bıktım ulan bıktım. Bu belayı başıma sen sardın.
Yetti artık be, istifa ediyorum.
Et de görelim.
Şaka diyorum kardeşim, şaka, indir şu mereti aşağı canım.
Hadi gidin arayın şunu. Meyhanelerde, gece kulüplerinde, her yerde arayın. Defolun, hadi. Bittim ulan, bittim be. Öldüm yahu, öldüm.
Ölmüş diye ölü, kokacak herif.
Aklın durur abicim, aklın durur. Şeytan bile bulamaz ha. <laughs> Paketledim, öyle bir yere koydum ki. <laughs>
Puh! Şu heriflerin façasına bak. Şuraya bak. Ay seni başkan yapan hela nerede hela?
Dur şey...
Hela yok abicim.
Ne?
Hela yok. Bahçe var, orman var, tabiat var. Çok güzel, mis gibi.
Gel ulan!
Ulan Mefta nerede, Mefta?
Helada.
Ana!
Allah!
Yugoslavski, Hüsnoviç.
Ulan bu adam ölmemiş miydi be? Baksana. Bak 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 bak. Bak diriliyor şimdi gene. Gene öl. Bak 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 bak. Bak ölmüyor. Kalkıyor.
Ölsün abicim, ölsün. Öl öl. Ölümü öp öl.
Allah aşkına.
Öl öl.
Tabii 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 öl öl.
Oh. Ulan bu işin içinde bir kelek var ama ben henüz daha uyanamadım.
Hadi hocam ne olur gelin, arkadaşlar size ne gösterecekler ne olur.
Ay vallahi beni de baştan çıkarttınız bu yaştan sonra. Ay nereye gidiyoruz kızlar? Ay, ay bayıldım.
Hadi nasıl? Hocam nasıl?
Ay gözlerime inanamıyorum.
Beğendiniz mi hocam?
Aa, ah, hem de nasıl?
Bakın ne kadar güzel değil mi? Beğendiniz mi hocam, beğendiniz mi?
Aa, ay, ay ne, ay, ay olacak şey değil.
Mayomu nasıl buluyorsunuz? Çok güzel değil mi hocam? Ya benimkisi hocam?
Ay seninkine laf bulamıyorum. Ay bu ne be?
Nasıl?
Aa, ay bana bir şeyler oluyor. Ay, ay ben gidiyorum galiba.
Ne oldu hocam?
Ay pırışki mırışki gittim ki.
Hocam!